Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz dostlarım. En eski cihazlarınızı bile artık hızlandırabileceksiniz. Buradaki anlatmış olduğum işlemlerin tamamını tabletlerde ve telefonlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ve yorumlarınızı tabii ki her zamanki olduğu gibi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı belirtmekte fayda var. Ben gerçekten faydasını gördüm. Redmi Note 8 Pro cihazım arkadaşlar. Birçoğunuz biliyorsunuz, sürekli kullanmış olduğum bir cihaz. Hemen şimdi şöyle buradan uygulamamızı başlatalım. İsimden de zaten anlaşılacağı gibi burada bizlere diyor ki işte memory to RAM conversion diye burada yazıyor arkadaşlar. Aslında buradaki amaç şu. Yani dahili belleğinizi, hafızayı RAM'e dönüştürüyor. Faydası var mı? Testini yaptım. Biliyorsunuz burada test videolarını da sizlere gösteriyordum arkadaşlar ama oyun telif atıyor. Bu tarzda olan şeyleri gördüğü zaman yani kanalın kapanmasına sebebiyet veriyor. O yüzden sizler bunu her türlü oyunlarınızda kullanabilirsiniz. Yani ben burada oyunu açmayacağım arkadaşlar. Açtığım andan itibaren kanal telif yiyor. Şimdi arkadaşlar burada sizlere anlatacağım çok önemli bir ayrıntı var. Öncelikle bakın bu uygulamanın APK linkini hemen açıklama kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Ve sizler de buna devamı gelsin mi, serinin devamı gelsin mi diye arkadaşlar size bir soru soracağım. Yorumlar kısmında altına gelsin diye yazarsanız arkadaşlar videomuzu hazırlamaya devam edeceğiz, çekeceğiz. Şimdi dostlar uygulamayı kurduğunuzu varsayıyorum. Hemen ekranın sağ en üst köşesinde bakın burada 3 tane bizim noktamız var. Buraya tıklıyorsunuz. Birincisi Clear Cache seçeneği arkadaşlar. İkincisi RAM Booster, RAM Cleaner, Create RAM for System diyor arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz gibi 4 tane ana kategorimiz var. Şimdi birincisi Clear Cache'ye tıklıyoruz arkadaşlar buradan. İşlem başarılı. Tekrardan buraya tıklıyorum. Bu sefer RAM Booster'ı seçiyorum. Buradaki işlem de tamam. Daha sonrasında RAM Cleaner. Buna da basıyorum arkadaşlar. Bunda da çalıştı. Başarılı yani yapmış olduğumuz işlemler. Create RAM for System. En son olarak da burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işte RAM'i işte kaç olmasını istiyorsanız ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da böyle bir tanıtım metni gibi bir şey bırakmışlar. Hemen şöyle geriye doğru çıkalım. Şimdi off yazan kısma buraya tıklıyorsunuz. Hemen şöyle.
İlk başta şuna bir tıklayalım. Pardon. İlk başta arkadaşlar üstten, yani şuradaki büyük butonumuzdan tıklıyoruz. Şimdi önemli kısım burası. Şimdi ben ne kadarlık bir alanı RAM'e dönüştüreceğim? Bana burada sormuş olduğu soru bu. Bunu dahili belleğinize veya SD kartınıza yükleme olarak kullanacak arkadaşlar. Yani cihazınız gerçekten hızlanıyor. Testini yaptım, bakın garantisini de veriyorum arkadaşlar. Şimdi 2048 yaklaşık işte 2 GB'lık gibi bir RAM kullanmasını istiyorum. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra aşağı kısımda görmüş olduğunuz gibi hemen şurada CPU bölümümüz var arkadaşlar. Bunu da %100 yapıyorsunuz. Yani en sağ tarafa doğru çekiyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen yes diyorsunuz. Böyle bir optimizasyon başlayacak. Bekleyeceksiniz. Yani buradaki işlemin %100 olması şart. Öncelikle onu söyleyeyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu an bize burada diyor ki arka planda çalışıyor diyor. Peki bunu hemen görelim. Üst penceremizi indirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada hemen şöyle bir odaklayalım buraya. Burada arkadaşlar arka planda çalıştığını bizlere söylüyor. Şimdi peki biz bunu cihazın kendi RAM belleğine girdiğimiz zaman, hani ayarlar kısmına girdik, telefon hakkında seçeneğine geldiğimiz zaman hemen şurada tüm özellikler dediğinizde burada gözükmez. Hani Redmi Note 8 Pro'nun kendisine ait olan RAM'i zaten 6 GB. Videomun başında da zaten söylemiş olduğum gibi bu buraya yansımıyor arkadaşlar. Bu tamamen SD kartınıza veya dahili depolamanıza yansıyacak olan bir işlem. O yüzden buraya aldanmayın. Burada ana cihazınızın kendi şeyini görebilirsiniz. Şimdi dostlar buradaki işlemleri yaptınız. Bütün hepsini yaptınız. En önemli seçeneklerden bir tanesini sizlere göstereceğim şimdi birazdan. Şimdi arkadaşlar burayı yaptıktan sonra oyun hızlandırıcı uygulamaları var mesela. Hani oyun yardımı da denilebilir vesaire, işte Granify da denilebilir. Hemen ikinci şey sizlerle birlikte paylaşmış olduğum, hemen şimdi şuraya Granny İnşallah şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Önümde tripod var. Bayağı zorlanıyorum bu arada.
Yani çıkacaktır. Aynen öyle çıktı. Şimdi arkadaşlar Granify'ı da indirmeniz lazım. Granify da arka plandaki bütün işlemleri hepsini durdurabiliyor. Hani mesela Xiaomi telefonlarda Game Turbo var. İşte bazı kısıtlamaları kendisi yapıyor. Granify'ın da kullanım amacı tamamen bu şekilde. Hemen hazırda yükle diyelim. Gözünüzün önünde bunun bir kurulumunu yapalım. RAM Booster'ımız çalışa dursun arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok büyük bir şekilde faydasını gördüm. Şimdi aç diyelim şuradan. Granify'a hoş geldiniz diye bizi burada bir metin karşılıyor. Cihazın işte ilk günkü gibi akıcı ve uzun şarj ömürlü olmasını amaçlar diyor. Burada bunları geçiyorum, sizler okursunuz. İleri diyoruz. Şimdi en önemli kısım burası. Cihazınız rootlu mu değil mi arkadaşlar? Çalışma kipini buradan mesela hani öğrenebilirsiniz. Şimdi eğer cihazınız rootluysa cihazım rootlu seçeneğini, yani ortadaki seçeneği seçmelisiniz. Şuradakini. Eğer bilmiyorsanız emin değilim, cihazım rootlu değil diye de bunu seçmelisiniz. Şimdi sıfır cihaz, hani sıfır olarak aldım. Cihazım rootlu değil. İleri diyoruz. Şimdi arkadaşlar Granify'ın ön planda çalışan uygulamaları ve müzik oynatımı veya işte devam eden önemli görevleri olan arka plandaki uygulamaları uyutmaktan kaçınacaktır diyor mesela burada. İzin al diyelim. Şimdi burada bir kullanım erişimine izin vermemiz gerekiyor. Hemen buradan Granify'ı buluyorsunuz. Bakın hemen burada zaten tıklıyoruz. Buradan bir izin veriyoruz. Şimdi benim cihazımda hani olası bir tehlikelere karşı bir geri sayım uygulaması yüklü arkadaşlar. Yani cihazın kendi özelliği. Buradan hemen mesela şöyle bu işlemleri yapsın. Şuradaki tikimi işaretliyorum. Tamam düğmeme basıyorum. Cihazdan cihaza göre değişiklik gösterebilir. Tabletinizde, telefonunuzda yapabilirsiniz. Şimdi bitir bu diye burada bir butonumuz çıktı. Kuruldu diyor artık. Bitir diyelim. Şimdi burada uyut, işte harika, unut tarzında buraya da yazmışlar. Ivır zıvır işleri demişler. <laughs> Yazmışlar arkadaşlar. Buradan uygulama analizcisi var. Daha fazla uygulamayı gör seçeneğine tıklıyoruz. Daha fazla uygulamayı gör dediğimiz andan itibaren arkadaşlar bir sürü burada görmüş olduğunuz gibi uygulamalar açılıyor. Hemen sağ en üst köşede hepsini göstere tıklayıp tamamını da buradan görebilirsiniz. Yani teker teker de uyutabilirsiniz. Böyle seçim de yapabilirsiniz. Şimdi buradan uyutmak istediklerinizi seçiyorsunuz. Çünkü bunlar arka planda çalışacaktır. Hep yazıyordunuz abi, hep Xiaomi için çekiyorsun, işte diğer Android telefonlar için. Tüm cihazların hepsinde kapsıyor arkadaşlar. Şunu seçmedim, bakın dikkat edin arkadaşlar. Seçtiğim andan itibaren o da durur çünkü. Oyunlarımı seçmiyorum. Yani bana gerekli olacak olan biliyorsunuz.
Oyunlar. Şimdi bunları seçtiniz. Hemen burada sağ taraftaki arkadaşlar onay kutucuğumuza tıklıyoruz. Arka plansız diye zaten burada yazdı, görmüş olduğunuz gibi bir uyku modu simgemiz belirdi. Mesela buraya da şöyle bir tıkladığınızda arkadaşlar uygulama yok diye mesela burada yazar. Şu anda bir uyku moduna geçmiş oldu uygulamalarımız. Peki daha fazla nasıl bir işlem yapabiliriz? Hemen şöyle bir aç diyelim. Yenile diyelim. Arka plansız. Bütün hepsini de arka plansız olarak eklemiş oldu arkadaşlar. Elle de uyutma işlemi yapabilirsiniz mesela. Böyle seçip şuradan Z simgesine bastığınızda otomatik uyutma işlemleri için buradan mesela izin almanız gerekecek. Örnek veriyorum. Erişebilirlik menüsü. Bunlar aktif zaten. Görüş. Şimdi şöyle şunları tıkladık. Uyutma simgesine bastık. Şimdi burada bize bir uyarı verecek. Uyutma işleminin adımlarından biri root skip'te otomatik uyutma için erişebilirlik hizmeti gerektiren uygulamaları zorla durdurmaktır diyor. Şuradan devam dediğinizde işte bize burada erişilebilirlikle alakalı arkadaşlar cihaz bizi kısıtlamış oluyor. O yüzden aklınızda bulunsun. Buralara fazla girmeyin arkadaşlar. Sadece bir seferinde uyutma işlemlerinizi yapabilir. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çalışma kipimizde rootsuz olduğu için bu şekilde sadece uyutma işlemine, diğer ek şeylere izin vermiyor. Granify uygulaması bu şekilde dostlar. Gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Cihazlarınızda gerçekten çok çok işinize yarayacaktır. Sorusu olan varsa yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.